Sesi çıkmayan TÜSİAD'dan bahsediyoruz Türker Bey. Buyurun.
İşte e, doğru değil tabii. TÜSİAD e, iktidara e, çok destek verdi. E, ama artık e, Türkiye bitti biliyor musunuz? Türkiye bitti. Bitirdiler Türkiye'yi. Onun için önümüzde iki hamle var. Birinci hamle bu iktidarı demokratik olarak göndermek. İkinci hamle, ikinci safa Türkiye'yi rehabilite etmek. Türkiye'yi kurumları ayağa kaldırmak, iyileştirmek, ekonomi için e, işte e, yapısal reformlar yapmak, e, birçok şey bu iktidarın gitmesiyle olur. Mesela ne bileyim, bugün on liraya mı dayandı dolar? İktidar gitsin hemen sekize düşer. Tabii ki çok da düşmez. Ama ilk planda bir sekize düşer. Daha sonra ciddi tedbirlerle birlikte iyileştirmeler olabilir. Arkasını getirirseniz iyileştirmeler olabilir. Ee, onun için e, bu iktidar gitmeden ne adalet, ne hukuk, ne ekonomi, ne demokrasi. Emin olun e, bizim daha fazla demokrasiye, hukuka ihtiyacımız var. Bunun önündeki en büyük engel de siyasi iktidar.
Türker Bey, şimdi tabii e, Fransa'da Sarkozy ikinci mahkumiyetini alıyor örneğin. Almanya'da hakim karşısında düşünebiliyor musunuz? yüz yaşındaki Nazi zanlısı çıkarılıyor. Mahkemeye çıkarılıyor. yüz yaşındaki Nazi e, yani çıkarılıyor açık bir şekilde. Yani peki bizde neden böyle olmuyor? Türkiye'de, Avrupa'daki e, otuz iki ülke içinde işsizlik oranı özellikle de yani e, çok en yüksek olduğu üçüncü ülke, yani otuz iki ülke arasında işsizlik. Şimdi bunlar yaşanıyor. Bizde yolsuzluk, yoksulluk, hani iktidar gelirken demişti ya yoksulluk, yolsuzluk. Bir de ne demişti? Bir tane daha vardı bildiğim kadarıyla. Yolsuzluk, yoksulluk e, ve e, öyle bir, bir, bir tane daha vardı. Üç yalan, evet. Ya, ya, yalan herhalde. Üçüncü de yönetmenim yerde.
Yalan.
Ya, yani evet, yani üç tane e, böyle buna karşı mücadele edeceklerini söyledi.
Söyleyeceğiz anlamında mı?
Geldiğimiz noktada yirmi üçüncü senede
Bence o üçünü arkalarına aldılar.
<laughs> yani vallahi umut, ben bunu her zaman söylüyorum. Umut, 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 umut diye geldiler. İlk önce umut satıyorlardı. Şimdi yalan satıyorlar. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bugün de söylüyorum. Yalan satarak iktidarlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Bunun sonu da bu. Tabii bu arada şeyi sormak lazım. Laiklik de bir anlamda Türkiye'de yani geldiğimiz nokta itibariyle bir bahsetmemiz biraz e, zor olur diye düşünüyorum. Bu konuda ne söylemek istersiniz? Mesela bu arada e, Sayın Canan Kaftancıoğlu e, tek adama karşı e, e, çok kadınlar diye bir slogan üretmiş. E, bu konuda da bir düşüncenizi alayım ben sizin. Buyurun.
Şimdi bu iktidar laiklik karşıtı eylemlerin odağı olmuş bir iktidar değil mi?
Laiklik ne? Aklilik. Yani bu iktidar akli değil. Bu iktidar çağdaş değil. Bu çünkü e, laiklik olmadı mı? Yani din, inanç ve itikatla sınırlandırılmadı mı? Din, kamusal yaşamın, hukukun, eğitimin, devletin, siyasetin içine girdi mi oradan çıkacak tek sonuç ne biliyor musunuz? Ahlaksızlık. Bakınız, ahlaksızlık. Şimdi bugün Türkiye'de ahlakın süçut etmesi, ahlaksızlığın bu yüzden biliyor musunuz? Bu yüzden. Laikliğin olmadığı yerde, yani e, dini inanç ve itikatla sınırlandırılmadığı yerde bilim olmaz. Ne olmaz? Demokrasi olmaz. Ne olmaz? Çağdaş, evrensel hukuk olmaz. Ve daha da önemlisi, altını çiziyorum, kadın erkek eşitliği olmaz. Bakınız, laiklik yoksa kadın erkek eşitliği yok demektir. Bir de hani bazen şöyle şeyler anlatıyorlar. İşte sekülerlik ayrıdır, laiklik ayrıdır. Türkiye'deki laiklik yok, sert bir uygulamadır. Din karşı. Bunların hepsi kuyruklu yalan biliyor musunuz? Kuyruklu yalan. Sekülerizmde, laiklik de tektir. Birdir, bir, bir, bir. Farklı farklı uygulamalar o ülkelerin tarihlerinden kaynaklanmaktadır. Şimdi bazen hani şöyle e, argümanlar öne sürerek e, laikliğin karşısında konumlanmaya çalışıyorlar. Mesela diyorlar ki İngiltere'de laiklik yok kağıt üzerinde. Evet yok, doğru söylüyorlar. Ama İngiltere'de dibine kadar laiklik var biliyor musunuz? Dibine kadar. Yani ne demekti laiklik? Anla, anlamına bakacağız. Dini inanç ve itikatla sınırlandırmak, dini eğitimin içinde, dini hukukun içinde, dini devletin ve siyasetin içinden ayıklamak, kamusal yaşamdan ayırmak. Bunlar var biliyor musunuz? İngiltere'de bunlar var. Evet, farklı farklı laiklik yorumları var. Fransa'nın tarihi farklı. Onun için daha sert bir laiklik şeysi var. Tavrı var, tutumu var, davranışı var. Ne bileyim, Anglo-Sakson ülkelerde daha yumuşak, daha farklı var. Şimdi gelelim Müslüman ülkelere, gelelim Türkiye'ye. Eğer çok ciddi laiklik tanımları ortaya koymaz, uygulamaları ortaya koymazsan iç barış olmaz biliyor musunuz? Bakınız, şimdi hepimiz Müslümanız ama herkesin farklı farklı tavırları var.
İşte farklı farklı mezhepler var. Farklı farklı inanış şekilleri var. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bin kişi, bin kişiye sorun bin tane farklı Müslümanlık tanımı vardır biliyor musunuz? Çünkü tüm canlıların algıları farklıdır. Din algısı farklıdır. Tanrı algısı farklıdır. Bu gelişimden ortaya çıkmaktadır. Şimdi sen tek bir tanım getirdiğin zaman orada ne olur? İtiş kakış olur. Şimdi eğer laikliğin olmadığı bir yerde, bir toplumda işte iktidarda bulunanın inanç şekli nasılsa, mezhepsel bakış açısı nasılsa tüm topluma bunu zorlamaya çalışır. Orada hiç barış olmaz. Orada demokrasi olmaz diyorum. Ve hatta size şöyle söyleyeyim. Laiklik bir anlamda inancın da korunması, inananların da korunması anlamındadır. Çünkü din istismar edildikçe, yani dini siz eğer ticari girişimlerinizin, siyasi girişimlerinizin bir enstrümanı haline getirirseniz kısa vadede kazanırsınız. Çünkü din yoluyla insanları, kitleleri kandırırsınız. Ama din aşınır biliyor musunuz? Bakınız, din aşınır. Şimdi size şöyle söyleyeyim, bizim çocukluğumuzda işte toplumda yüzde doksan dokuz Müslüman öyleydi biliyor musunuz? Gerçekten öyleydi. Ama özellikle bu iktidar döneminde din ticaretin, siyasetin bir enstrümanı haline getirildiği için aşındı biliyor musunuz? İşte e, bu iktidarın verileri öyle diyor. İmam Hatip mezunları arasında bile deizm, ateizm yükseliyormuş. Niye? Sen bir şeyi istismar ettikçe, kullandıkça o aşınır biliyor musunuz? Kutsallar onun için aşındırılmaması lazımdır. Onun için laiklik çok şey bizim ülkemizde. Ama aynı zamanda İslam ülkeleri için ve Türkiye Cumhuriyeti için ne biliyor musunuz? Güvenlik konsepti.